Merhabalar. Artık size ufak ufak çizgi roman yaratıcısı öveceğim videolar çekeceğim. Ve bugün de hani Türkiye'de basılmış birden fazla kitabı olduğu için Tom King'i tercih ettim. Kendisi işte Babil Şerifi, Batman Rebirth ve de işte mister Miracle'ın yazarı. Ve bence hani hem kişisel olarak benim sevdiğim tarzda bir yazar hem de hakikaten çizgi roman yazarı olarak çok kaliteli, çok başarılı bir yazar. Ee, öncelikle kişisel tarafını anlatacağım. Sonradan da hani o teknik olaraktan örnekler vererekten Tom King'in iyi bir yazar olduğuna sizi inandıracağıma inanıyorum. Öncelikle Tom King bir şekilde ya kendisi çok fazla okumuş ya da hani başka insanlardan duyduğu şeyleri çok güzel kafasına atmış ve bir yerlerde yerleştirmiş bir adam. Çok fazla anlatacak hikayesi var adamın. Ve yazdığı çizgi romanlarda özellikle de yan karakterler üstünden bu hikayeleri yedirmeyi çok seviyor. Yani bu yapılınca da hem o hikayenin, çizgi romanın geçtiği evrendeki yan karakterin bir anlatacak bir hikayesi var deyip tüketici, okuyucu, ulan ne güzel bir kitapmış, ne güzel bir evrenmiş diye hem daha geniş bir evrene maruz kaldığını hissediyor. Hem de adam anlattığı hikayeler tabii ki de hem hikayeye dahil, hikayenin o anına veya genel olarak hikayeye dair bir hikaye, şey oluyor. Hem de çok hoş bir kişisellik katıyor. Yani Tom King'in bu hikayeyi hatırlıyor olmasının sebebi var. İşte çünkü bilmem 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 ne. Sen de onu alıyorsun çok tatlı bir şekilde. Çünkü bu edebiyatta da, hani filmlerde de, çizgi romanlarda da bence hani hikaye anlatılan her şeyde bu çok önemli bir şeydir. Yani kendi bakış açısı açın dışında başka bir bakış açısı sunulması sana, hani dünyayı buradan değil, hani bak bir de buradan bakabilirsin bir şeyi anlatılması bence çok önemlidir. Hani kitap okumanın en temel şey, şeyidir bu. En temel artısıdır da bu bence. Ya bu yüzden ne bileyim, ben kişisel olarak Tom King'e bayılıyorum. Çok iyi bir hikayeci. Hem anlatma olarak hem de biriktirme olarak çok başarılı adam. Hani hakikaten konsept olarak hikayeyi çok sevdiği belli. Bu yüzden iyi de yazdığı için başarılı bir hikayeci bence Tom King. Kendisi çok kötü bir şeyini de görmedik. Yani şu anda işte Greg Smallwood'la çalışıyor, Human Target'ı yapıyor, işte Bilquis Evely ile Supergirl, Woman of Tomorrow yapıyor. Bu zaten hani bu kadar kaliteli yazarların, pardon, bu kadar kaliteli çizerlerle beraber çalışabiliyor olması, hani o çizerlerin okey ben Tom King'le iş yapmak isterim ve de bundan keyif alırım dedirten şey zaten adamın hani başarısından ziyade iyi bir yazar oluşunu, anlattığı hikayelerin kalitesinden dolayı olduğuna inanmayı da çok istiyorum. Ama ve lakin eğer ki inanmadıysanız, inanmıyorsanız size şimdi üç örneğim var. İki tanesi mister Miracle'dan, bir tanesi Batman'dan. Ki mister Miracle bence insanların en hani Tom King'in adı için aldığı kitaptı. Çünkü yani Batman olunca okey Batman için alınıyor. İşte ne bileyim Supergirl, Super, Supergirl Tom King için alıyor da o noktada hani Batman ve mister Miracle vardı veya işte Babil Şerifi vardı. İnsanların hani hakikaten okey Tom King yazıyormuş, çok sıkı olacak kesin diye aldığı kitap mister Miracle'dı bence.
mister Miracle'ın iki cildi var. Türkçe basılmış. İlk örneğim ikincisinden. Öncelikle mister Miracle ne anlatıyor? Hızlıca onu geçeceğim. İşte eski tanrılar var, yeni tanrılar var daha doğrusu. İşte bir tarafı iyi, bir tarafı kötü. Bunlar işte yüzyıllardır, bin yıllardır savaşıyor. Bir tane de hıyar ağası çıkıp sonra diyor ki abi sizin savaşınız bitmeyecek. İyisi mi siz birer oğlunuzu değiştirin. Belki o zaman kavga etmezsiniz diyor ve okey diyorlar yani Darkseid ve işte Highfather okey değiştirelim bakalım diyor ve çok aptal bir şekilde hiçbir işe yaramıyor. Savaş devam ediyor ve çocukları da değiştikleriyle kalıyorlar. mister Miracle da Darkseid'in yanında büyüyen aslında hani genetik temelinde iyi olan bir kahramanın hayata bakış açısını anlatan bir kitap. mister Miracle bu daha doğrusu. Kitabın ne anlattığı ikinci örnekte geleceğim. Bu örnekte mi geleceğim yoksa? Bakalım kitabın ne anlattığını göreceğiz. Kitabın ne anlattığını bu örneğin sonunda göreceğiz, özür diliyorum. Ee, burada şöyle bir güzellik var işte. O yüzyıllarda, bin yıllardır dövüş süren iyinin kötünün savaşı hala devam ediyor. İşte nesil atlamış yeni tanrılar, mister Miracle büyümüş. Ve hani artık hani Apokalips'te bir noktada toplantı yapıyorlar. İşte kötüler tarafından birkaç delege, iyiler tarafından birkaç delege, hani ne yapacağız? İşte şunu şöyle yapsak böyle olur mu? Siz şunu bırakır mısınız falan gibi bir hakikaten toplantı yapıyorlar. Savaşı iyi kötü bitirmek olmasa da ufak ufak çözümlendirmeye çalışan bir toplantı yapıyorlar ve toplantının bir noktasında mola veriyorlar. mister Miracle ve işte kötü taraftan bir delege dipsizimsi bir kuyuda işemeye başlıyorlar. Çiş molası veriyorlar. Ve bir sayfada da o karakterimiz işte diğer taraf, diğer yan karakterimiz o dipsizimsi çukurdan aşağı tükürüyor ve o esnada bir hikaye anlatıyor. dokuz panel boyunca biz o tükürüğün aşağı düşüşünü izliyoruz. Bu bence zaten hani dokuz panel boyunca bir tükürüğün yani arka planda hiçbir değeri olmayan bu arka planda aşağı düşüşünü görmemize rağmen o sayfayı lan ne kötüymüş dememize sebep olmayan kadar iyi bir hikaye anlatıyor olması bence Tom King'in iyi hikayeciliğinin, iyi yazarlığının zaten yeterli bir kanıtı ama burada şu tarz detaylar var. Bir, anlattığı hikaye şu. İşte bilmem kaçıncı yüzyılda e, bir ressam var, çırağı var. Çırağı bir gün diyor ki ressama, abi ben senden iyi çiziyorum. Gel seneye işte insanların içinde kapışalım. Bir, birer tablo yapıp diyor. Usta da okey diyor. İşte bir sene geçiyor, tablolarını yapıyorlar. Sokağın ortasına gidiyorlar. İşte tuvallerin üstünde perde var. Çırak perdeyi açıyor. İşte üç beş tane üzüm çizmiş. İnsana bakıp lan bu ne? Bari bir çanak çizeydin, çanak dolusu üzüm çizeydin falan derken işte bir avuç kuş geliyor, üzümleri işte didiklemeye başlıyorlar. İşte insanlar da o ay o kadar gerçek çizmiş ki işte kuşlar onu gerçek sanmış falan filan gibi bir şey diyorlar. İşte adamı alkışlıyorlar. Çırak da ya işte nasıl koydum ama üstad falan filan diyor. Aç hani gerek yok da hani sen de kendinin perdesini örtüsünü aç da görelim bakalım ne çizmişsin diyor. Üstad da perde mi ne perdesi diyor ve hikaye bitiyor.
Hikaye güzel bir <laughs> hikaye her şeyden önce. Tam böyle sıkı hikaye yani hafiften Kurtlar Vadisi'ni kısalığına çarpan, çarpıcılığına kayan bir hikaye ama güzel bir hikaye. Dediğim gibi bunu yan bir karakter anlatıyor olması evrene çok güzel bir şey katıyor falan filan. Ama ve lakin burada şöyle bir şey var. Bir, işte hikayede çırak işte bir şey çözüyor, işte kuşlar didikliyor ve sonunda wow dedirtiyor. Hani böyle bir hafiften ters köşede biter gibi yapıyor. Perde konseptiyle ters köşede biter gibi yapıyor. O tam o ters köşe noktasında bizim o cesedi görmemiz çok büyük bir şey, güzellik bence. Yani çizgi roman anlatımı olarak hani tükürük görüyoruz, tükürük görüyoruz, hikaye akıyor, hikaye akıyor. Tam böyle anında cesedi görüyoruz. Çok başarılı bir panelleme, çok başarılı bir anlatma bence bu. Bir diğer güzellik bir anda hani o hikayeyi yan karakterin anlatmasıyla, o evrenin güzelleşmesiyle beraber mesela o panelin sonunda bir yere işedikleri random bir çukurda dibinde bir ceset çıkması o evrenin, o çizgi romanın geçtiği işte apokalipsin aslında ne kadar sert bir yer olduğunu, işte nasıl beklenmedik cesetlerle, ne kadar beklenmedik bir ölümle dolu bir yer olduğunu gösteriyor. Çok kaliteli. İyi bir anlatım. Ama burada asıl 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 şöyle bir detay var. Şimdi mister Miracle'ın bu hikayesi sonu herkese göre değişiyordur ama bence şunu anlatıyor. Ee, hayattan keyif alıp almadığının pek bir önemi yok. Hani hayatın iyi ya da kötü olduğunu düşünmenin bir değeri yok. Hayattan sen keyif alıyorsan önemli olan bu abi. Geri kalan her şeyi boş verebilirsin diyor bence kitap. Hani işte sevdiğin birileri varsa, sevdiğin bir şeyler varsa iyi bir hayatın var. Hayatın nasıl bir yerde olduğunu, nasıl bir durumda olduğunu, nereden başladığını, nereye gideceğini sorgulamaman lazım diyor bence kitap. Yani burada da bu hikayeyi anlatırken de işte hani evet sadece random bir işte wow hikayesiymiş gibi geliyor ama aslında orada yani şu da var. İşte kuşların algıladığı bir gerçeklik var. Daha iyi üst olan işte hayat formu olan insanların algıladığı bir gerçeklik var ve hani ikisi de aslında yanlış yorumlanabilecek şeyler. İşte kuşlar bir resmi üzüm sanabilir veya insanlar bir resmi perde sanabilir gibi bir anlatısı var. Yani burada da yine sonundaki o işte hani hayatı nasıl algıladığının çok bir değeri yok. Çünkü hani yanlış algılıyor olma ihtimali çok yüksek. Ama belki keyif alıyorsan okey, bir sakıncası yoka bağlıyor. Yani bu hakikaten sadece bir tükürük ve bir cesedi gördüğüm dokuz panellik bir sayfada anlatım için tüm hikayeye dair bir şey vermek için çok fazla, çok değerli ve çok başarılı bir şey. Tom King muazzam bir çizgi roman yazarı. Kendisini tebrik ediyorum. Siz de severseniz çok sevinirim. İkinci örneğim yine mister Miracle'dan ve e, daha teknik, daha hani o işin duygusal bir tarafı yok. E, dediğim gibi e, savaş var, sürekli sürüyor. mister Miracle'da işte karısıyla beraber ve diğer hani e, iyi tanrıların tarafıyla beraber sürekli bir savaş halindeler. Sürekli bir savaş oluyor, sürekli bir savaş oluyor ve işte e, bir noktada işte Highfather ölüyor. Hani o Darkseid'ın karşısındaki asıl iyi Allah diyeyim. Ölüyor ve e, Onun yerine başka biri geçiyor. Orion Highfather oluyor. Neyse çok bir önemi yok. Ee, işte orada bir sürekli bir savaş var. İşte mister Miracle sürekli o savaşa koşuyor, bu savaşa koşuyor, o savaşa koşuyor, bu savaşa koşuyor falan filan. Ee, burada Tom King sürekli şunu yapıyor. dokuz panellik sayfalar var zaten. Yani tabii ki Mitch Gerads'ın hakkını yiyeyim de Tom King ve Mitch Gerads şunu yapıyor. dokuz panellik sayfalarda sürekli olarak mister Miracle o savaştan bu savaşa koşuyor. Yani sürekli hani işte şurada bir bilmem ne varmış diyor. Okey, okey Highfather gidiyorum diyor. mister Miracle gidiyor. İşte şuraya gitmen lazım gidiyor. Şuraya gitmen lazım gidiyor falan filan. Yani sürekli hani gittikçe kanlı bir suratı oluşmaya başlıyor. mister Miracle'ın gittikçe kirleniyor, gittikçe agresifleşiyor, gittikçe birilerini daha kolay öldürmeye başladı falan görüyoruz. Burada asıl güzellik şu. Yani çizgi roman anlatırken panelleme tüm o zaman geçişini anlatan asıl şeydir. Hani okuyucu olarak biz onu okuruz ve ha işte okey bundan sonra bu olmuş, bundan sonra bu olmuş, bundan sonra bu olmuş diye, diye diyerek algılarız. Hani orada bir açıklama kutucuğu yoksa, işte üç Ekim bin dokuz yüz doksan beş, beş Ekim bin dokuz yüz doksan beş gibi bir şey yoksa ve hikayede de hani okuduktan sonra hım bu bundan sonra olamaz gibi bir şeyimiz olmadıktan sonra o anlatım sıralıdır. İşte bundan sonra bu olur, bundan sonra bu olur, bundan sonra bu olurdur. Yani burada da Tom King sürekli hani mister Miracle'ı bir an o savaşta olduğunu, bir an bu başka bir yerde savaşta olduğunu, bir an orada savaşta olduğunu, bir an burada başka bir savaşta olduğunu gösterdikçe şöyle bir şey oluşuyor. Savaş kötü bir şey, okey. Ve hani insanlar kötü şeyleri daha yoğun yaşıyorlar yani. Atıyorum, kötü bir dönemden geçiyorlar. Kötü bir ay yaşadıysa ona üç ay gibi gelir ya da bir yıl gibi gelir. Veya işte kötü bir bir saat geçirirse o bir saat hakikaten hayatının en uzun bir saati olabilir. Çünkü hani kötü şeyi dediğim gibi algılamakta, hani en azından sindirmekte ve ona takılmakta daha iyiyiz. Okey, çok uzun gelir o kötü şeyler bize. Ama burada hani mister Miracle'ın başına gelen o kötü şey, o savaşın kötülüğü, o savaşın korkunçluğu onun için hani bir dakikalık bir şey bir saate yayılmıyor da hakikaten bir saatlik bir şey bir saniyeymiş gibi geliyor herife ve adamın hayatının ne kadar hani sürekli olarak, sürekli olarak ve sadece olarak e, hayat, e, hayat diyorum pardon, savaş ve ölümle dolu olduğunu gösteriyor bize. Hani yavaş geçmektense işte bir sayfa boyunca, çünkü atıyorum başka bir çizgi roman olsa, savaş anlatan bir çizgi roman olsa işte üç sayfa, dört sayfa boyunca o savaşı gösterirken hani savaşın çarpıcılığı anlatılsın. Ama burada anlatılmaya çalışan şey savaşın çarpıcılığı değil de yani mister Miracle'ın her anında başka bir savaşa koşuşu, her dakikasının başka bir yerde, başka bir gündeki başka bir savaş oluşunu ve adamın hayatının aslında ne kadar korkunç bir yer olduğunu anlatıyor. Yani bu yine çok ufak bir detaylı bir şekilde hani çok kısa işte bir sayfada, iki sayfada, üç sayfada tam hatırlamıyorum kaç sayfa sürüyordu bu macera da. Anlataraktan hani savaşın kötülüğünü zaten kabullendik okey ama hani bunu yaşayan insanların hayatının hani zorluğu da değil de ne kadar kötü bir yer, ne kadar savaşla, pislikle dolu bir yer olduğunu anlatmaya çalışıyor ve bunu da bence inanılmaz başarılı bir şekilde yapıyor. Yine Tom King, Mitch Gerads'ın da hakkını ama Tom King muazzam bir çizgi roman yazarı ve hani panellemeyi, çizgi romanı ve hani hikaye akışını, çizgi romandaki hikaye akışını çok iyi kontrol edebilen bir adam. Muhteşem. Muhteşem.
Ah, son örneğim de hakikaten hani hangi sene çıkmıştı hatırlamıyorum. iki bin on dokuz olsun. Hani benim için o sene çıkan en iyi hikaye, en iyi cilt bu ciltti. War of Jokes and Riddles. Batman'in dördüncü cildiydi ve hakikaten çok şaşırıyorum. Okuduğum en iyi şey nasıl bir Batman cildi olabilir? Hiçbir fikrim yok. İşte sebebi tabii ki de Tom King'in yazıyor olması ama hani ben bunu hala arada arada düşündükçe çok şaşırıyorum. Ama ve lakin çok iyi bir hikayeydi ve bu hikayenin beni en sarsan, en etkileyen sayfasını şimdi sizinle paylaşacağım. Yani Tom King'in ne kadar sık olduğuna dair bir örnek vereceğim. Sayfa altı panelden oluşuyor. İşte ilk panelde bir taksi görüyoruz. Yani ilk üç panelde bir taksi görüyoruz. İşte ilkinde taksi var, ikincisinde taksinin içinde oturan birini görüyoruz, kıllanıyoruz. Üçüncüsünde Joker takside iniyor. Olan şeylerin çok bir değeri yok orada. Taksici olan muhabbeti var. Okey, yine güzel yazılmış. Yani Tom King yazımı var orada ama asıl takılacağımız şey o değil. Son üç panelde, ki bu yan yana üç dik panel, Joker'in bir eve girdiğini görüyoruz ilkinde. Ee, diyor ki işte ev Kim ve Tony Templeton'a aitti diyor. Okey, Joker Kim ve Tony Templeton'ın evine giriyor. Sadece evi görüyorum. Uzaktan bir de Joker'i görüyorum. Evi var ikinci panelde. Bang Bang yazısı var. İşte oraya üç yıl önce taşınmışlardı diyor kutucuk. Anlıyorum ki Joker e, neydi? Kim ve Tony Templeton'ın evine girdi ve o Bang Bang diye Kim ve Tony Templeton'ı öldürdü. Yani hiçbir şey görmüyorum. Ceset görmüyorum. Ama Joker onları öldürdüğünden çok eminim. Üçüncü panele geliyoruz. İşte üç çocuklarıyla beraber diyor ve evi görüyorum yine aynı yerden ve bang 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 yazısını görüyorum. Yani bir çizgi roman <laughs> inanılmaz bir sayfa. Yani üç panelde Joker'in bir eve girdiğini, evdeki anne babayı ve üç çocuğu öldürdüğünü ve çok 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 net bir şekilde alıyorum. Soru işaretim yok. Ne olduğuna dair acaba yaşıyorlar mı, yaşamıyorlar mı bir şeyim yok. Hiçbir şey görmememe rağmen bana bunu çok net veriyor. Ve de hani Joker'in ve Joker gibi bir karakterin hayatında hani birilerini öldürmenin, beş kişiyi öldürmenin veya işte üç çocukcağızı öldürmenin hiçbir hani anormalliği olmadığını, gayet standart, hani göstermeye bile değmeyecek bir şey olduğunu anlatıyor panelleme bana. Hakikaten aşık olduğum bir sayfa. Tom King'e bayılmama ben artık hani benden her türlü geçer not alacağını gösteren bir sayfaydı benim için bu. Çok başarılı, bayılıyorum. Lütfen hani siz de Tom King'i en azından okurken biraz daha panellemeye, o panellemenin temposunu ve panellerle ne anlatmaya çalışıyor biraz daha dikkat ederseniz benim kadar olmasa da biraz daha Tom King'i sevmeye başlarsınız diye tahmin ediyorum. İyi okumalar, iyi dikkatler.